Koptagel. Koptagel.
Lan. Ulan nerede?
Bizdesin.
Aha. Allah Allah. Ya sen öyle sabah güneş gibi üstüme şöyle şey yapınca birden <laughs> aklım karıştı yani. Ya sen bayağı böyle akşam güzeldin. Sabah böyle daha da bir güzel geldin ya gözüme.
Sahi mi?
Sahi tabii canım.
Demek beni güzel buluyor.
Ben şimdi güzelsin zaten ya.
Sabah güneşi vurdu diyor.
Vurmuş yani, o da güzel.
Sabah güneşi sidikliye vurur derler ama.
<laughs> Senin güzellik şeyinde böyle bir de şey de var, esprilikler de var yani. O bayağı güzel ya bu olay, aferin ya.
<laughs> Sağ ol lan.
<laughs> Sen de sağ ol.
Hadi o zaman sana kendi ellerimden kahvaltı hazırlayıverdim balkona.
Balkon dirsek oraya inerim oraya yani. Her türlü İstanbul'daki balkon kahvaltılarını felaket özledim yani. Hemen gelirim.
İyi hadi. Şöyle git elini yüzünü bir güzel yıkayıver. Gel arkamdan balkona, iyi mi?
Hadi arkandan geliyorum ben hadi. Allah Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yok artık. Vay, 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 vay. Bu nedir ya bu? Maşallah her şey var ya.
Acık özeniverdim de.
Ya Allah Allah, onun şeyim var, birazcığım var. Bu felaket bir şey ya bu. Vallahi şu anda felaket mahcup oldum yani. Hala bak arkadaş. Bir kuş sütü. Kuş sütü de mi var ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Canım benim, görmedim kuş sütüne bayılırım. Böyle menü mü olur? Her şey var menüde vallahi.
Yalnız o kuş sütü değil, eşek sütü.
Kız niye baştan demiyorsun bana eşeğin sütünü içirdin ya? Of! Anında dokandı bak ya, eşeğin sütü mü olurmuş? Kız niye koydunuz o zaman madem kuş sütü sürahisinin içine eşeğin sütü konur mu?
Eşek sürahisi yapmıyorlar ki. Ama çok faydalıdır eşek sütü he. Litresi 100 lira, 100.
Kaç?
100.
Saçmalama, 100 lira olur mu? 100 liraya 20 litre mazot alırım ben o parayla ya. Eşeğin sütüyle ne alaka yani 100 lira?
Sana litrelerce eşek sütü helal olsun lan. Hatta eşeğin kendisi sana kurban olsun. <laughs> Ben hemen gelip durun.
Yalnız kız felaket şekilde aşık oldu bana ya. <laughs> Allah ya. Ben ne yapayım? Benim günahım ne yani? <laughs> Benim suçum ne ya? Kusura bakmasınlar. Arkadaş havaya bak ya. Oksijen %500 ha. Oh.
Gençken nasıl açardın? İşi peşilah mıydı? Oh.
Ama kız, balkonda bir herif var.
He, Koptagel.
O kim be?
Fikri amcanın büyük oğlu var ya, yakışıklı olan. Hani sen dediydin ya beni.
He, bu o mu? Ah, abimin eşofmanlığı var üstünde.
Ben verdim.
Neye?
Biz de kaldık koca gece.
Hii, başka bir şey de verdin mi?
Yo. İstemedi ki. Çok mütevazi birileri. Şey hiç kalkık değil. Ben de aldım eve getiriverdim.
Eyvah! Abim!
Bir şey demedi abim. Haberi var. İyi etmişsin dedi.
He, bana bak kız. O sofra ne öyle? Düğün sofrası gibi. Kız yoksa evleniyorsun da ben mi unuttum yoksa?
Yok kız. İnşallah o da olur bir gün. Yaprak. Vay ya bu Koptagel bana çok iyi geldi.
Nasıl iyi?
Onun yanındayken gözlerim düzeliveriyor.
Hakikat mi? O zaman ben bir üstümü değişip geliveren.
<laughs> Bir tane selfie çekinen mi?
Kız senin Instagram hesabın var ya.
He. Geçen sene açıverdiydik. Tam 4D takipçim var benim.
4D ne kız? 4K mi? 4D hiç duymadım ben daha önce.
<laughs> 4D ne demek?
Beni güldürdün ya. Kimmiş o 4 tane merak ettim bak şimdi.
İsmail'ler. Buralı İsmail. Macir İsmail. Kısa İsmail. Bir de Laz İsmail.
4.
Ama ona unfollow edivereceksin.
Niye kız hayırdır?
Öyle işte. Onu unfollow edeceksin, seni takip edeceğim. Senin var değil mi Instagram?
Şey var. Benim şey yok ya Instagram benim hesap mesap yok benim.
He, tamam ya. Ne panik oluveriyorsun?
Ne panik olacağım ya.
Açıveririz sana da bir tane hesap. Hadi çek lan.
Çekinik bak. Yalnız masayı da al, masa zengin bir masa çıksın yani de. Ama olmuyor, almıyor bak masa. Ver bakayım bana sen onu. Ver bakayım. Benim kol uzun ya, ben alışığım ya. <laughs> Masayı da al. <laughs> Allah yarabbim. Dur dur şey yapma. Ben seni anlıyorum ama dur şimdi.
Heh. Al bakalım Şahanım, 5 yıldız 10 numara.
Çok güzel çıkıverdim ya.
Niye kız, ben kötü mü çıkmışım?
Yo, sen de çok güzel çıktın. Bıyıkların çok güzel.
Farkındayım.
Günaydınlar.
Günaydın.
Günaydın. Biz beklemedik, başlayıverdik abi.
İyi etmişsiniz. Bu kadar kahvaltı akşama kadar anca biter zaten.
Sen yerine şey yap.
Otur yerim otur sen olur mu? Döne. Bana bir çay koy bakayım.
Tamam.
Dur kız, dur koma. Bak bakayım bana. He. İyi, iyi, iyi.
İyi değil mi?
İyi. Karavandakiler ne yaptı?
Karavandakiler? Ha, iyilerdir ya.
Fikri abi nasıl, kardeşin nasıl?
Yani iyidir onlar da herhalde.
Teyzen nasıl? Teyzen iyidir inşallah.
İyidir, o da iyidir. Sabır ver yarabbim. Abine eşeğin sütünden verdi, baksa o sever belki eşeğin sütünü.
Ben çayımı içen eşeğin sütünü sonra şey ederiz.
Allah! Hakikat mucize ha!
Edilen bal ye bal. Bizim buraların balı pek meşhurdur.
Tamam sağ ol.
Ne demek? Teyzen bal sever mi?
Teyzem mi?
He, seviyorsa ne bileyim yanına biraz senin bal verem, kaymak verem, götürüver yesin.
Ya gerek yok bak, teyzem benim öyle şey sevmez öyle balla kaymakla falan işi olmaz onun.
Ne sever? Tavuk keser, organik yumurta var.
Arkadaşım yemez bir şey ya, tavuklu mavuklu organikli falan gerek yok ya.
<laughs> Arkadaş bu kadın illa bir şey yiyor be. Neyi seviyorsa söyle de onu gönderiveren.
Sever. Var mı?